Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Lezzetli mi lezzetli krakerler yapacağız. Çeşit çeşit yapacağız. Böyle baharatlar, kekikler, taze soğanlar havada uçuşacak. Çok lezzetli bu krakeri evinizde kolayca yapabileceksiniz. Kıtır kıtır olacak. Böyle bir kapalı bir kavanozda istediğiniz kadar da muhafaza edebileceksiniz. İçinde katkı maddesi yok ve çok lezzetli. Az da malzeme kullanacağız. Öncelikle sıvıları karıştırmakla başlayalım. Tereyağı ve sütü ekliyorum. Oda ısısında süt olursa iyi olur. Biraz maya, kabartma tozu, tuz, un girecek içine. Çok fazla malzemesi yok içinde. Birkaç tane önemli malzemesi var sadece. Unu ekledikten sonra içine nişasta ve zeytinyağı ekleyeceğiz. Zeytinyağı hem lezzet verecek hem de kıtırlarını arttıracak. Şimdi burada kullanılan malzemeyi azaltıp eksiltebilirsiniz. Şöyle ben bu hamurdan 4 çeşit yapacağım. Toplamda 2 tepsi kadar kraker çıkacak. Fakat ince açtığımız için totalde ne kadar çıktığını finalde göstereceğim. Hamurda biraz böyle maya olduğu için biraz dinlenmeye bırakacağız. O maya biraz çalışacak. Tam da kıvamı şu şekilde olmalı. Çok sert değil, çok yumuşak da değil. Şimdi hamuru 4 eşit parçaya bölüyorum. Ben bugün biraz çeşitlendirdim. Ama evinizde ne malzemeniz varsa, siz hangi malzemeyi seviyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Biraz böyle çekirdek, ayçiçeği çekirdek içi dökeceğim. Ve içine çok lezzet verdiğini düşündüğüm böyle susam ve çörek otu ilave ediyorum. Çıtır çıtır ağza geliyor bunlar, çok güzel oluyor. Birinci hamuru bu şekilde hazırladım. Hemen bırakıp ikinci hamura geçiyorum. Ve ikinci hamurumu da haşhaş ilave edeceğim. Mavi haşhaş ve kekik çok yakışır. Böyle top kekik var bende. Patlatarak böyle içine ilave ediyorum. Haşhaş ve kekiğiyle aynı şekilde hamura yedirip ikinci hamurumu da tamamlayacağım. Bu hamur yaş malzemeyi de içine kabul ediyor. İşte dereotu olur, maydanoz olur. Ben bugün yeşil soğan kullanacağım. Yeşil soğan ve susamla birlikte de üçüncü hamurumu tamamlayacağım. Üçüncü hamurun içinde şöyle biraz açtırıp yeşil soğanı ince ince makas yardımıyla kıyıyorum. Şimdi yeşil soğan olsun ya da maydanoz gibi bir şey olsun. Bunlar şimdi yoğururken hafif hafif hamura su verecekler. O yüzden bunu engellemek için, yani hamurun kıvamının bozulmasını engellemek için biraz undan yardım alın mutlaka. Şöyle biraz böyle yedirdikten sonra unla birlikte hafif içine un serperek hamuru toparlıyorum ve üçüncü hamurum da hazır hale geliyor.
Ve son olarak hamurumun içine soğan ve sarımsak tozu ilave ediyorum. Evinizde varsa mutlaka kullanın, çok güzel bir tadı oluyor. Bunu da böyle baharatlı, biraz acılı baharatlı yapmak istedim. Soğan, sarımsak ve kırmızı biber, biraz acı olursa da güzel olur. Ve çıtırlık versin diye içine biraz yine çörek otu ve susam ekliyorum. Aslında çörek otunun çok büyük faydası olduğu için bunu bir şekilde bu vücudumuza sokmanın yolunu bulmamız lazım. Gerek poğaçalarda gerek böyle krakerlerde bir şekilde o çörek otunu vücudumuza sokmanın yolunu bulmalıyız. 4 hamurum da hazır. Yaklaşık 30 dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra onları iki yağlı kağıt arasında açarak istediğiniz ebatta açabilirsiniz. Ne kadar ince yaparsanız o kadar böyle kıtır kıtır olacaktır. Güzelce açacağım. Her birini isterseniz ruletle kesin, isterseniz işte bu tırtıklı bıçaklarla kesin. Ya da kurabiye kalıpları da kullanabilirsiniz. Ben size fikir olsun diye şöyle farklı farklı göstereceğim. Dediğim gibi incecik kesin. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisi olabilir. Bir silpatın üzeri olabilir. Şöyle inceliğini de göstereyim ne kadar ince yaptığımı. Üzerine diziyoruz. 175 derecede turbo ayarında fanlı bir şekilde pişireceğiz. Turboda pişirmek önemli. Neden? Çünkü turbo yani fanlı hem aynı anda üflüyor yani kurutuyor hem de kızarmasını sağlıyor. Biraz böyle fırında pişirdikten sonra tel ızgaranın üzerinde de bekletirseniz fazla nemi uçacaktır. Her birinin üzerine böyle çatalla delikler atarsanız da ortalarından kabarmasını engellersiniz. Çeşit çeşit yaptım. Fırına gönderiyorum ve daha sonra finalde görüşmek üzere diyorum. Mis kokular eşliğinde fırından çıktılar ve soğudular. Soğuduktan sonra daha kıtır olacağını görün. Şöyle bir kırıp size çıtırtılarını duyurmak istiyorum. Gerçekten çok gevrek. Umarım bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenileri bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.